Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır kırk üç sürümüyle birlikte desteklenen anlık üretim planlama işletme şube desteğinden bahsedeceğiz. Bu geliştirme kapsamında anlık üretim planlama işleminin şube ve kullanıcı bazında yapılması sağlanmıştır. Anlık üretim planlama işlemlerinde bir şubeden girilen anlık üretim planlama kaydının diğer şubede gözükmesi istenmiyor veya bir kullanıcının girdiği anlık üretim planlama işleminin diğer kullanıcının görüntülenmesi istenmiyorsa üretim parametrelerine eklenen üretim sekmesindeki anlık üretim planlama işlemi şube ve kullanıcı bazında yapılsın şeklinde eklenen yeni parametreyi işaretlenmesi gerekmektedir. Bu parametre işaretli olarak yapılan anlık üretim planlama kayıtlarında bir şubede girilen üretim planlama kaydı diğer şubede gözükmüyor olacaktır. Aynı şekilde bir kullanıcının girdiği anlık üretim planlama işlemi de başka bir kullanıcı tarafından bu eklenen yeni parametre ile birlikte görüntülenemiyor olacaktır. Bu özellik kapsamında anlık üretim planlama süreçlerinizi kendi iş planlarınıza uygun olarak yönetebiliyor olacaksınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.